Şu anda Tel Abyad'dayız. Yani Grisipi'deyiz. Pazartesi günü YPG'liler sınır kapısını ele geçirmişlerdi. Ve şu anda sınır kapısının olduğu bölgedeyiz.
imc TV ekibi YPG güçlerinin IŞİD'den kurtardığı Tel Abyad'a girdi. Uzun süre IŞİD'in elinde tuttuğu kentin merkezinde artık YPG bayrağı dalgalanıyor. IŞİD'in çıkarılmasının ardından kentte güvenliği YPG, YPJ ve Burkan El Fırat güçleri sağlıyor. Yaşanan çatışmaların izleri en çok çevre köylerde görünüyor. Sessizliğin hakim olduğu Tel Abyad merkezinde iş yerlerinin kepenkleri kapalı. Yine de sokaklarda oyun oynayan çocuklara rastlamak mümkün. Çatışmalar nedeniyle göç etmek zorunda kalan Tel Abyadlıların geri dönüşleri de sürüyor. IŞİD'in merkezi Rakka'dan kaçan sivillerse Tel Abyad üzerinden Türkiye'ye geçmek için bekliyor. Ekibimizin mikrofon uzattığı siviller birçok akrabalarının Rakka'da kaldığını belirterek konuşmaktan çekindi. IŞİD'in kentten çıkarılmasının ardından sınır geçişleri YPG kontrolünde yapılıyor. Sınır güvenliğini sağlayan YPG'liler bir yandan da orada bulunan sivillerin ihtiyaçlarının karşılanmasını sağlıyor.